Load it, cock it, let it blow. Load it, cock it, let it go.
Adam o kadar kolsuz ki amına koyayım. Yanımda zıplaya zıplaya geziyorum. Vuramıyor amına koyayım. Oğlum çok kaslısın ya.
Benim gibi.
Çok uzak dur amına koyayım. Travesti Necla.
Amına koyayım aşağı at beni.
I will.
Daha iyi.
Primary objective is to eliminate all targets.
Bak bir.
Bir kişi daha var.
Yanacak onun canı yok. Vur ona kanka bir tane. Helal.
Öldü. Maviye mi şey mi? Biriniz bassın.
Tamam.
Bas abi.
Kim basıyor karar verin.
Bas Güray abi.
Bas abi bas.
Bastım.
Allied UAV overhead.
İlk sen bas bundan sonra.
Tamam şuraya gidiyoruz.
Enemy UAV overhead.
Tamam.
İşte geliyor. İşte geliyor. Özel harekat.
Evi basıyorum.
Ready for flyover.
Bas.
Send recon.
Çatıda mı İbneler? Çatıda değiller. Ben çatıya iniyorum şu an.
Sen çatıya in, adam şurada.
Mark on the grid.
Çatıya çıkıyorlar.
Let's go.
Birine.
Team wipe biri.
Ne yaptınız amına koyayım? Bunları vurdunuz o zaman. UAV bassana. Aşağıda nereden basıyor?
Adam aşağıda vurdu bana.
Alt katta mı? Arka banka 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 banka. Armor yok. Öldü. Alt var.
Их двое! Мина стоит.
O da geldi, o da geldi, o da geldi. Kaçıyor. Selo beni kaldırsana.
Come, stand up.
Amına koyayım roket geldi.
Helikoptere roket atıyorlar.
Helikopter öleceğiz amına. Onun
Kırık bu.
Geliyorum aşağıda mı kırık?
Блять!
Nak.
Öldü.
Drone getirdim.
Öldü drone. Claymore'unuz varsa koyun şu kapı altlarına.
Yok.
Adam iniyor.
Biri kırık. Şu altta.
Teammate has been cleared for redeployment.
Armor'u yok.
Ghost herif ya.
Helikopter.
Helikopter. Kırık biri.
Bana vuruyor amına.
Kapı açtı. Geldi adam.
Friendly drop back on the way.
Ananı sikeyim C4 attı iki tane.
Bu yanındaki kapı var.
Nak biri.
Buradaki nak.
Öldürdüm bunu.
Burada burada.
Armor yok. Wipe.
New safe zone located.
Gerizekalı doğru.
Kaldır kanka.
Let's go.
Yakın mı?
Uzak gibi. Gördüm adamı.
Этот крышу.
Grid marked.
Markladım. Armor'u yok. Kaçıyor adam.
Düştü.
Nak.
Diğer adam gidiyor bak burada. Mor işarette.
Ona mı gidiyor?
Yok yok bize doğru geliyor.
Açıktakini öldürek bir.
Gas is moving.
Öldü.
Alttan adam koşuyor.
Aa geliyor.
Abi bir şey olmaz. Niye takılıyor bu kadar ya?
Öldü.
Armorum yok benim.
Yeni. Önümüzde kesin olan olacak ama.
Hı hı. Evet var.
Cleared out.
Biri şunun arkasında, biri diğeri de evde.
Gas is moving in. New safe zone located.
Cluster var bende, unutma.
Şunun arkasına, aa, neyse bir kişi için ya.
İndi geri.
Market orada ama kanka ya.
Şuraya geçti.
Birine
Şurada adam.
Abi arkalıyorum.
Selo sana geliyor adam. Biraz sıra.
Biri daha.
Adam self bastı, self bastı.
Less than 25 targets remain.
Ah! Arka.
Kaçtı.
Nerede o amına koyayım?
Altın.
İçeride galiba. İçeride içeride.
Atladı.
Atladı.
Aramızda. Öldüm ben.
Kanka yürü yürü.
Abi
Araç var önünde, onu almaya çalış.
ya bastırmıyor hiçbir şey ya. Abi ben boku bokuna öldüm ya. Şu an var. Amını sikeyim.
Taşlara geçersem çok iyi ya.
Elimin heyecanını
Parası duruyorsa.
ne işine yarayacak ki oğlum?
Yok. Yok.
Allah'ım yarabbim. Gaz maskemi alayım. Ondan sonra şey basayım. Sizi kaldırayım.
Gaz maskesi yerine cluster aldım. Armor yerine shield turret aldım.
He böyle böyle oldun ya.
Bomba attın zaten bir kere bir.
He?
Yanlışlıkla bir de bomba attın.
Bomba attı.
He, bir de bomba attım, evet. Oluyor öyle şeyler ya.
Acaba market patlıyor mu?
Less than 10 enemies remain.
<laughs> Hani gaz yedi zaten.
Gas is moving in.
Ee,
New safe zone located.
Sağ altta sniper kesiyor.
Hı. Bakalım kahraman ne yarak diyecek.
Bir tane daha.
You've got gas moving in.
Orada değil lan, karşıda.
Gördüm.
Enemy UAV overhead. Less than 5 remain standing.
Aynı yerde. Başkalarıyla çatışıyorlar.
Hı.
Altında hemen önünde görmedim mi? Sağda duvarın dibinde de beton bitiminde.
Gas is closing in. Relocating the safe zone.
Sık lan.
Last man soldier.
Sık lan, sık lan, lan sık biraz daha
You made it
Helal lan.
sık.
through and took the win. Well done.
Easy boy. Diğeri gaza öldü herhalde. Yoksa bu bir şeyler oldu ama.
Na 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 na. Na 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 na.
At ipi at, ipi at. Çek bizi, al bizi buradan amına koyayım.
Ya Batu nasıl bir osurduysam var ya.
Yukarıya.
Her taraf yetmiş lan.
Koklamak istedim bir anda. Jing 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 jing.
Aa, <laughs> 14 oldu lan. <laughs> 13'te 14 oldu amına koyayım.
Jing jing jing. He, sonradan yazıyor. Memelerim taş gibi.
Kanka yüzünü attırmışlar.
Öyle de demez.
Bir tam Umut abi ya. Tipe bakayım.
seni pis kız.
<laughs>